Hepinize merhabalar, selamünaleyküm. Bugün rahmetli babam Mehmet Özışıklıoğlu'nun vefatının birinci seneye devriyesinde lokma hayrımız düzenledik. Allah razı olsun katılan eşimizden, dostumuzdan, rahmetli babamın arkadaşlarından, öğretmen camiasından, milli eğitim camiasından, esnaflardan, gene hayrımıza katılan çok kıymetli başkanlarımızdan, eşimizden, dostumuzdan bizi bu günümüzde yalnız bırakmadılar. Tekrar Allah rahmet eylesin. Hayrımıza katılan herkese huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.